Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İl Özel İdaresi Genel Sekreterim, İl Kültür Turizm Müdürüm, ilimiz ve ilçemiz protokolünün çok saygıdeğer mensupları, çok saygıdeğer muhtarlarım ve çok saygıdeğer hemşehrilerim, Gercüşlüler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Festivalimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Millet olmak demek, huzuru, mutluluğu paylaşmak demektir. Ama millet olmak demek, aynı zamanda hüznü ve kederi de paylaşabilmek demektir. Bugün bir tarafından buradan burada huzuru, mutluluğu paylaşıyoruz. Ama aynı zamanda Bartın'da yaşanmış olan maden kazası nedeniyle de hüznü de paylaşıyoruz. Buradan bu kazada vefat etmiş olan işçilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralanmış olan işçilerimize de acil şifalar diliyorum. Yine aynı şekilde işçilerimizin yakınlarına da Cenab-ı Allah sabır versin. Değerli Gercüşlüler, İnsanoğlu için en büyük erdem çalışmaktır, çalışkan olmaktır. Ama çalışmanın yanında hayatı güzel kılan, anlamlı kılan başka şeyler de vardır. Siz köyünüzde çiftçisinizdir, yıl boyu çalışırsınız. Ama yılın bir döneminde bu şekildeki bir festival yapıp da burada bu festivalde kendi ürününüzü sattığınızda, diğer yetişmiş olan ürünlere baktığınızda ve aynı zamanda da bir coşkuyu, heyecanı yaşadığınızda bu hepimizin hayatına renk katar. Ve hepimizin de bu köydeki insan için de geçerli, ilçede yaşayan insan için de geçerli, şehirde yaşayan insan için de geçerli. Hayatı bu şekilde renkli ve farklı kılacak aktivite ve etkinliklere ihtiyacımız var. Benim de İl Kültür Turizm Müdürümüze ilk talimatım bu şekilde. Batman'da hem ilçelerinde hem de merkezinde hayatımızı bu şekilde farklı ve renkli kılacak aktiviteler takvimini ortaya koyabilmek olmuştu. Ve şu anda da bugün ilkini yapmış olduğumuz bu üzüm festivali de, bağ bozumu festivali de gene bu etkinlikler takviminin zincirin halkalarından bir tanesi olacak. Bu sene başlatmış olduğumuz bu etkinlikler takvimini önümüzdeki yıla daha da geliştirmiş olarak ve diğer ilçelerimize de her türlü kültürel etkinliği, uygun olan ne varsa o ilçede onu yapmak suretiyle ilçelerimizin her birisine de yayacağız. Gene il merkezimizde de aynı şekilde hayatımıza renk katacak değişik aktiviteler neler olursa onları da peş peşe dolu dolu renkli bir hayatı da Batmanlıların inşallah da hizmetine sunma imkanımız olacak.
Üzüm dediğimiz zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey üzümün endüstriyel bir ürün olduğudur. Üzüm sadece sofrada tüketilen bir materyal değildir. Bugün dünyada gıda ekonomisinin içerisinde ağırlığı olan, katma değer olarak da belli bir orana her zaman için ulaşabilen çok kıymetli ve değerli bir üründür. Çok değişik rakımlarda, çok değişik iklimlerde yetişme özelliği dolayısıyla da son derecede bütün dünyada da yaygındır. Esasen tür olarak baktığınızda da dünyadaki en yaygın bitki türlerinden bir tanesi üzüm çeşitleridir. Bugün mezrone üzümü de gene bu bölgeye, bu yöreye hem kültürel hayatına hem de tarımına anlam katan çok özel bir üründür. Batman'ımızda bu şekildeki özel ürünlerimiz bir tane iki tane değil. İşte köylerimizi geziyoruz. İnşallah ziyaret etmediğimiz köy kalmayacak. Tamamını da göreceğiz. Ve şu ana kadar gördüklerimizde bin dokuz yüz elli rakımlı köyde de dört yüz elli rakımlı köyde de envai çeşit ürünün yetiştirilebildiğini memnuniyetle görüyoruz. Peki bunu gördüğümüz zaman yapmamız gereken, üzerimize düşen görev nedir derseniz, köyü sadece ziyaret etmek değil, köyümüzün taleplerini almak değil, köylülerle merhabalaşmak, onlarla beraber çay içmek, muhtarımızın, ihtiyar heyetimizin ihtiyaçlarını, taleplerini almak değil. Aynı zamanda görmek, aynı zamanda yaşamak, hissetmek. Ve bunu hissettiğiniz zaman da aklımıza ilk gelmesi gereken şey ne oluyor biliyor musunuz? Bizim üretmiş olduğumuz bu ürünleri biz en iyi şekilde Batman'ın, Batmanların refahını en yüksek düzeyde arttıracak şekilde nasıl kullanabiliriz? Şu anda Batman'da benim ana gündemim beş adet yeni O S B'yi kurmaktır. Çünkü Batman dediğimiz bu il Türkiye'de genç nüfusun, çocuk nüfusun en yoğun olduğu, en fazla olduğu illerden bir tanesidir. İlk birkaç ilden bir tanesiyiz biz. Bu kadar genç nüfus demek aynı zamanda muazzam bir istihdam ihtiyacı demektir. Ve bizim de en asli görevlerimizden bir tanesi, biraz önce o başını okşamış olduğumuz evlatlarımız var ya, o çocuklarımız. Onlara ileride okullarını okudukları zaman kendilerinin rahatlıkla geçimlerini sağlayabilecekleri ve hayatı huzur içerisinde yaşayabilecekleri iş imkanlarını kendilerine sunabilmemiz gerekiyor.
Bunu ne şekilde yapacağız? Bunu bir tarafından turizme destek olacağız. Bir tarafından tarımı destekleyeceğiz. Ama aynı zamanda istihdamın ana omurgası olan sanayiyi asla ve asla unutmayacağız. Eğer bu beş O S B'nin beşini de faaliyete geçirebilirsek, kabaca söylüyorum ki size altmış beş bin kişilik istihdam imkanı ortaya çıkmış olacak. Size net şekilde söyleyeyim. altmış beş bin kişilik istihdamı biz turizmde sağlayamayız. altmış beş bin kişilik istihdamı tarımla da sağlayamayız. Ama beş O S B'yi kurduğumuz zaman bunu sağlayabiliriz. Her hafta memleketin değişik yerlerinden, içlerinde Batmanlı olanlar da dahil olmak üzere iş adamları geliyor ve kendileri yatırım yapabilmek için yer istiyorlar. Ve şu anda o yerleri temin edemediğimiz için onlara sadece beklemelerini söylüyoruz. Şundan emin olabilirsiniz. Batman, Türkiye'de devlet teşviklerinin en üst düzeyde verildiği bir ildir. Ulaşım imkanlarının şu anda tamamı duble yol, sağı, solu, kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı her yönüyle ulaşım imkanlarının dört dörtlük olduğu bir ildir. Enerji ihtiyacının ne kadar güçlü enerji ihtiyacı olursa olsun civarımızdaki barajlarda elektrik üretiliyor olması dolayısıyla sistemdeki enerji ihtiyacını hiçbir şekilde ek bir yatırıma gerek kalmadan sağlayabileceğimiz bir ildir. Uluslararası niteliklerde havalimanımız olan bir ildir. Demiryolu bağlantılarımız olan bir ildir. Dolayısıyla da neyimiz eksik derseniz hiçbir şeyimiz eksik değil. Her şeyimiz var. Kuracağımız bu beş O S B'den bir tanesi Gıda İhtisas O S B olmalıdır. Gıda İhtisas O S B ne demektir? Batman'da şu anda sadece ham madde olarak üretmiş olduğumuz pek çok ürünü nihai ürün haline getirebilmek demektir. Biraz önce bir çiftçimiz dedi ki, dedi üzümleri toplayacağız ama bunları sadece üzüm olarak satacağız, ucuza gidecek Sayın Valim. Haklısınız. Bunların ucuza gitmemesi için bunun nihai ürün haline getirilmesi gerekiyor. Nihai ürün haline getirdiğiniz zaman bir kiloluk üzümü bir liraya satıyorsanız sizin geliriniz iki buçuk lira, üç buçuk lira, ürüne göre beş buçuk lira oluyor. Bunun adı katma değer. Dün Sayın Milletvekilimize de beraber iki etkinlik daha katıldık. Bunlardan bir tanesi pamuk hasadı etkinliğiydi. Pamukları hasat ettik.